Toplumcu şiir, serbest nazım. 2. Rıfat Ilgaz. Hababam sınıfı ile ünlenmiş, 1940-1950 yıllarında güçlenmiş toplumcu şiirin önde gelen temsilcilerinden biridir. Yapıtlarında yoksulların yaşamını mizahi öğelerle yansıtmıştır. Şiir, öykü, roman, anı türünde eserler vermiştir. Raftan alıp binilen at sürekli ılık gaz çıkarır. Etraftaki herkes gaz kokusundan rahatsız olur. Genç delikanlı biriktirdiği parayla kendine at ve at arabası alarak taşımacılık yapmak ister. At pazarına gider. Atlar raflara dizilmiş satılmayı beklemektedir. Delikanlının garibine gider. Yer darlığı nedeniyle atlar raflara konmuştur. Rafların birinde genç, alımlı, hareketli bir at hoşuna gider. Pazarlık edip alır. Ata isim vermek için düşünür. Raftan alınan at Rıfat olabilir. Ancak delikanlının adı da Rıfat'tır. Atı arabaya koşarak evin yolunu tutar. Delikanlı atın sorunu olduğunu fark eder. At belli aralıklarla ılık ılık gaz çıkarmaktadır. Atın yeni adını bulmuştur. Ilgaz olacaktır. Rıfat atı Ilgaz'ın konuşabildiğini fark eder. Ilgaz, Rıfat'a yarenlik yapmaya başlar. Çok iyi dost olurlar. Ilgaz genç olduğu için çok kuvvetli ve çeviktir. İkili Karadeniz'in kıyıcığında küçük bir kasabada, kulübede birlikte yaşadıkça daha iyi bir ekip olurlar. Sabah erkenden kalkan Ilgaz avazı çıktığı kadar "Kalkın, Üsküdar'da sabah oldu" diye bağırır. Rıfat'ın güvercinlerine de "Güvercinim uyur mu" diye seslenir. Haftada bir gün uzak değil yakın bir mesafeden yokuş yukarı tırmanarak taş ocağından taş getiriyorlardı. Yokuşu tırmanınca Ilgaz soluk soluğa kalıyordu. Rıfat Ilgaz'ın başına güneş geçmesin diye sarı yazma bağlıyordu. Taş ocağında ağır şartlarda çalışan, bakılmayan yaşlı bir katır vardı. Ocak sahibi katıra isim bile vermemişti. Ona ocak katırı diyordu. Zavallı katırın yaşlılık ve bakımsızlıktan derileri kemiklerine yapışmıştı. Rıfat simsiyah zayıf katıra kara kılçık adını verir. İri, ala gözlü katır bu adı çok beğenir. Derken İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması nedeniyle karartma geceleri başlar.
Seferberlik nedeniyle Rıfat ve atı Ilgaz askere alınır. Görevleri köylerindeki askeri birliklere ve dağın tepesindeki radara malzeme taşımaktır. Bu nedenle radarın anahtarını Rıfat'a verirler. Hababam sınıfı da askere çağrılır. Hepsini bir koğuşta toplarlar. Koğuşun adını Bizim Koğuş koyarlar. Hababam sınıfını savaşa hazırlamak için eğitimler verilir. Tatbikatlar yapılması planlanır. İlk tatbikat sabah erkenden alarm verilerek başlar. Amaç sınıfın ne kadar sürede hazırlandığını test etmektir. Tatbikatın adı Hababam Sınıfı Uyanıyor'dur. İkinci olarak düşmana nasıl baskın yapılacağını öğrenme eğitimidir. Eğitim bitince Hababam sınıfı baskında tatbikatı yaparlar. Ancak baskın tatbikatında sınıfın hepsi başarısız olur, esir alınır. Komutan Hababam sınıfı sınıfta kaldı diyerek sonucu açıklar. Hababam sınıfını eğitmek için yeni öğretmen aranır. Komutanlar gazetede haber okurken Don Kişot İstanbul'da başlığını görürler. Don Kişot'u bulup Hababam sınıfını eğitmesi için çağırırlar. Hemen eğitim başlar. Eğitimin ilk günü Don Kişot kılıcını çıkarır, kesmeli bunları diye haykırmaya başlar. Hababam sınıfının korkudan ayakları titremeye başlar. Kılıç darbelerinden oradan geçen saksağın da nasibini alır. Don Kişot'un kılıcı saksağının kuyruğunu keser. Eğitimi izleyip oradan ayrılan Rıfat ve Ilgaz evlerine dönerler. Yıllar hızla geçmiştir. Rıfat ile Ilgaz tanışalı 40 yıl olmuştur. İlk tanıştıkları zaman çektirdikleri fotoğraflarla yeni çektirdikleri fotoğrafları yan yana odalarının duvarlarına asarlar, üzerine de 40 yıl önce 40 yıl sonra yazarlar. Eserler: 1. Yarenlik. 2. Karadeniz'in Kıyıcığında. 3. Yaşadıkça. 4. Üsküdar'da Sabah Oldu. 5. Güvercinim Uyur Mu? 6. Uzak Değil. 7. Yokuş Yukarı. 8. Soluk Soluğa. 9. Sarı Yazma. 10. Ocak Katırı. 11. Kara Kılçık. 12. Alagöz. 13. Karartma Geceleri. 14. Radarın Anahtarı. 15. Hababam Sınıfı. 16. Bizim Koğuş.
17. Hababam Sınıfı uyanıyor. 18. Hababam Sınıfı baskında. 19. Hababam Sınıfı sınıfta kaldı. 20. Don Kişot İstanbul'da. 21. Kesmeli bunları. 22. Saksağanın kuyruğu. 23. 40 yıl önce 40 yıl sonra.